Yıl 1982. Denizcilik Yüksekokulu'nda okuyorum. Birinci sınıftayım. Okul Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı askeri bir okul. Okula yaz tatilinde intikal ettik. Ondan sonra hazırlık dönemi geçti. Yazın 15 günlüğüne izne gönderdiler bizi. Gelibolu'da oturuyoruz o zaman. Gelibolu'ya gittim izne. Kayalıklar var askeri bölgede. Orada dalıyorum. Zıpkından balık avlıyorum falan. Neyse bir gün böyle daldım zıpkından falan. Sonra eve döneceğim. Hadi dedim denizin içinden yürüyerek gideyim sahilden. Böyle yürüyorum. Ondan sonra sol ayağımın altında bir şey hırt dedi. <laughs> Ne oldu dedim ya. Ayağımı bir kaldırdım. Şıp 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 kan damlıyor. Şişe atmışlar. Kırılmış. Onun üstüne basmışım. Hemen eve gittim. Babam da orada kurmay albay. Babamın birliğine gittim. Orada babam sıhhiyeci askere ayağımın altını diktirdi. 3 dikiş atıldı. Önce bir uyuşturucu iğne yaptı asker. Sonra 3 dikiş attılar. Neyse, tabii tatil bitti. Okula döneceğim. Okula döndüm. Rapor almam lazım. Yani ayakkabı falan giyemiyorum. Ayağım altında dikiş var. Bizim sınıf amirlerinin olduğu yere gittim terlikle. <laughs> Bir tane de çok sinirli yüzbaşı var. Bizim sınıf amirimiz değil ama çok sinirli bir adam. Beni bir gördü öyle terlikle. Dedi ne yapıyorsun sen burada bu terlikle dedi. Git dedi hemen dedi ayakkabılarını giy. Allah'tan böyle dedi yani. Normalde cezayı yapıştırır. Dedim komutanım dedim. Ayağıma dedim dikiş atıldı dedim. Rapor alacağım dedim. Onun için geldim amirliğe dedim. Neyse raporu falan aldım. Tabii namaz kılıyorum. Ama ayağımın altında dikiş olduğu için dikişler patlamasın diye oturarak namaz kılıyorum.
Bir tane de böyle çok şüpheci bir abi var. Bizden 2 sınıf, 3 sınıf büyük. Beni böyle görüyor. Neden sen oturarak namaz kılıyorsun? <laughs> Allah Allah ya. Neden diyor sen oturarak namaz kılıyorsun? Baktım olacak gibi değil. Yani abi şüpheci <laughs> bizim adımızı münafığa çıkaracak. Abi dedim gel göstereyim ayağımı dedim. <laughs> Çıkardım çorabı falan. Dikişleri gösterdim. <laughs> İkna oldu. Yani sanki ben namazı onun için kılıyorum. Onun adına kılıyorum. Kıldığım namaz sanki onun namazı. Yani kabul olmayınca onun namazı kabul olmayacak. Ya insan rüküye giderken, secdeye giderken, bilhassa secdeye giderken ayağının altı geriliyor. Dikişler yeni yapılmış. <laughs> O dikişler olduğu yerde durur mu? Ya patlar ya yara kaynamaz. Yani İslamiyet kolaylık dinidir. Yani eğer bir mazeretin varsa ona göre namaz kılarsın. Hastalığın varsa oruç tutmazsın. Onun işte fidyesini verirsin. İslamiyet kolay dinidir yani. Kolaylık dinidir. Mantık akıl dinidir. İslamiyet'te mantıksız, akılsız hiçbir şey yoktur. Neyse, bize böyle bir <laughs> macera olmuş oldu.